Evet değerli arkadaşlar, şimdi dersimizin içerisindeki bir takım araçları beraberce tanıyalım. Sol tarafta gördüğünüz gibi ders izlencesi, haftalık içerikler, takvim, kaynaklar, sohbet gibi çeşitli alanlar bulunmakta. Şimdi ilk olarak ders izlencesine tıkladığınızda dersinizle ilgili çeşitli bilgileri bu alanda görüntüleyebilirsiniz. Buradaki linke tıkladığınız zaman dersinizle ilgili daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Bunlar hocanız tarafından buraya yüklenmiş olan kısımları ifade etmektedir. Çok önemli bir diğer alan haftalık içerikler kısmı. Eğitmeninizin sizlerin eğitimini sürdürebilmeniz için gerekli olan materyalleri yükleyebildiği alandır. Gördüğünüz gibi hafta bir konu başlığına tıkladığımda ilgili haftaya ait çeşitli formatlarda hazırlanmış bir alana girmekteyiz. Buradan yazılı formatta, PDF formatında ya da video formatında çeşitli eğitim materyallerine ulaşmanız ve bunları takip etmeniz mümkündür. Tekrardan bir önceki ekrana gelmek için haftalık içeriklere bir defa daha tıklıyorum ve dilersem hafta 2'nin içeriğini de buradan kontrol edebiliyorum. Yani sizler için en önemli alan, yani dersinizi takip edebileceğiniz alan bu kısmı oluşturmaktadır. Aşağı kısımda takvim, öğretim elemanınızın bu dersle ilgili çeşitli önemli faaliyetlerin tarihlerini gösterdiği alandır. Gördüğünüz gibi burada bir deneme sınavı varmış ve bitiş tarihinde bu şekilde size göstermekte. Kaynaklar kısmı bir diğer önemli alan. Yine aynı şekilde öğretim elemanı buraya çeşitli kaynaklar yükleyerek sizlerin bu kaynakları elde etmesini sağlayabilmektedir. Dolayısıyla burayı da kontrol etmeniz eğitiminizi sürdürmeniz açısından önem arz etmektedir.